Alp Sanat hoş geldiniz gençler. Yeniden bomba gibi bir Süper Ayı bölümüyle karşınızdayız. Beklediğiniz o bölüm geldi gençler. Kar Vadisi'nin altın ayılarını yapacağız bugün. Abone değilseniz abone olup öyle izlemeye başlarsanız bizi mutlu edersiniz. Muhammed Alp, sen hazır mısın oğlum?
Hazırım.
Haydi bakalım genç adam. Hazır mıyız?
Arkadaşlar başka kayıtta yapıyoruz ama aynı bir şey değiştirmiyor.
Evet, bir tane daha kaydımız vardı ya bizim, orada yapıyoruz.
Ben gökkuşağı yollarını sevdiğim için buraya geçtim.
Evet, orada bir önceki yerde onlar falan yok gençler. Neyse, mühim değil. 8 tane altın ayımız var, ayıcığımız var. Bunları almamız lazım burada gençler. Alacağız, halledeceğiz şimdi. Haydi bakalım. Evet gençler, Muhammed Alp'le altın ayıcık denemelerine başladık. Bakalım bu bölümü ne kadar sürede yapabileceğiz. İlk önce oyunla yapılan altın ayıcığı almamız lazım. Yani öyle karar verdik. Yoksa lazım diye bir şey yok. Gerekli değil yani. Biz şimdi öyle karar verdiğimiz için Muhammed Alp güzelce aşağı in oğlum. Dikkat et arıya. Aynen. Şimdi arı yukarıya doğru giderken sen ileriye doğru. Evet. Şimdi duracağın yeri bil. Arı yukarı giderken. Şimdi aynen duracağın yeri bil. Çok güzel. Geç yukarıya doğru. Geç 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 geç. Hemen al. Az daha git. Az daha git. Az daha git. Hemen al. Al, atla karşıya. Atla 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 atla. Hop aşağı in hemen. Aç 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 aç. Bakalım.
Oldu.
Altın sürede aldık gençler. 34 saniye. Bravo oğlum. Çok güzel. Evet gençler, Muhammed Alp'le devam ediyoruz Altın Ayı serimize. Şimdi koca evdeki ikinci altın ayımızı almak için Muhammed Alp uğraşıyor. Fareleri atlatarak buradan uçmamız lazım yukarıya. Hop. Evet, güzel gidiyorsun. Hala zamanımız var genç adam. Peynir üstünden aynen böyle karşıya bu sefer de farklı şeyler yaparak geldin. Ve bunu aldın. 20 saniyede aldın. Güzel. Burada bir fare sana denk gelmezse ki iyidir. Gelmedi. Şimdi dikkat et. Hop. Atlat oraya. Yukarıya düşür. Düşürdün oraya. Çok güzel. Al onu yere düşürmeden. Götür oğlum. Takma bir yere. Dikkat et. Evet. Geldi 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 gençler. Hadi ver artık. Ver artık. Kapı, şey yap. Al, al. Al şu anahtarı. Aç şurayı çocuğum ya.
Oldu.
Aç ya. Evet gençler, ikinci altınayımızı aldık.
Baba bir anda konuşmaya başladı.
Ya oğlum bak şimdi. Çocuğum. Orada kafese şey yapacaksın. Kafese. Kafesi vuracaksın şeyi, kapağı. Evet gençler, devam ediyoruz Muhammed Alp'le koca evdeki altın ayılarımızı almaya. Şimdi 3. ayımızı almak için mücadeleye devam ediyoruz. 3. ayımızı almadan yana tercihimizi buzdolabındaki anahtarı alarak kullandık. Tercihimizi o yönde kullandık. Şimdi buzdolabına girmemiz lazım. Hızlıca almamız lazım buradaki anahtarı. Haydi bakalım genç adam, dolabın içinde bir o yana bir bu yana. Hiç durmadan bir o yana bir bu yana, kafayı vurma şuraya. Genişte dur bari. Ha, atla. 27 saniye oldu, 28. Götür onu. İster fırın içine, ister fırın içine. Anahtar geldi. Sen düşme fırın içine. Buradayken o gelmesi lazım aslında sana. Senin o tabağın içine atman lazım. 38 oldu oğlum. 39. Karşıya geçebilir miyiz? 41 alacaksın, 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 aldın.
43 aldım.
Aldın işte bu.
Tebrikler genç adam. Üçüncü altın ayımızı aldık gençler. Devam ediyoruz. Evet gençler, altın ayıcıya devam ediyoruz Muhammed Alp'le. Dördüncüsünü almak için yukarıya çıkmamız lazım. Hızlıca yukarıya gidiyoruz. Haydi bakalım genç adam, bizi yukarıya götür. Haydi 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 haydi. Dikkatlice dikkatlice gir topun içine. Kendini güzelce yukarıya ayarla. Şöyle uç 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 uç, çarpmadan çok güzel. Devam et, hızlıca bizi şunun üstüne götür. Evet evet, çok güzel gidiyorsun. Oraya uçur, karşıya yastığın içine, hemen atla yastığın içine. Var daha zamanı. Vur şimdi yukarıya. Yapıştır, çık yukarıya. Aynen. Buradan da yukarı yapıştır buraya. Süpersin oğlum. Atla atla, al onu artık. Al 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 al. Hemen bu tarafa, bu tarafa. Evet, in in in, olacak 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 olacak. İn, in, in. Evet, aldın. Tebrikler genç adam.
Zaten 40'ta 36 yaptım. 4 saniye daha vardı.
Bravo. Evet gençler, devam ediyoruz.
Uç diyelim.
5. ayımızı almak için yukarıya çıkmamız lazım. 35 saniyede onu almamız lazım ve sizin de abone olmanız lazım. <laughs> Bunu da söylemiş olayım. Muhammed abi topun içine giriyor. İyice şimdi hedefi yukarıya aldın. Çok güzel. Evet, iyi bir yere çıktın. Çok güzel. Süper bir yerdesin. Ama buradan evin üstünden gideydin daha süper olur. Ay yakalarsın, tren geliyor. Dikkat et, tren geliyor. Tamam tamam tamam, çok gitme çok gitme. Çok gitme. Uç ondan. Evet. Al anahtarı, çok güzel. Aşağıya, bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan. Heh, heh, heh. Gir içeri, gir içeri, gir artık. Evet girdin, hadi hadi hadi, al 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 al. Oldu mu? Oldu be.
35 mi? Baba son anda son.
Beşinci. Son anda olmuş vallahi.
34. Kaç salise?
Vallahi son anda. Aynen. Yani boş ver şimdi, hesap yaptırma bana.
30 36 salise.
35'te alıyor.
36 salise kaldı baba.
Evet, çok az kalmış, doğru söylüyorsun.
Tam hesap yaptım 36 salise.
Evet gençler, şu anda 6. ayımızı almak için yine üst kata çıkmamız lazım. Üst kattan lavabonun içinden tabii ki tahmin edersiniz Gorogo'nun yanına gitmemiz lazım. Gorogo'nun bir mide problemi var, onu çözmek için biraz daha yukarıdan oğlum, çok güzel. Evet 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 evet, çok güzel. Aynen. Bak evin üstüne biraz planlı yapsan çok daha iyi yapacaksın. Evin üstünden tak buraya gelirsin yani, öyle söyleyeyim sana. Hani kafayı çarpma bir yere, çarpma, güzel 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 gidiyorsun. Güzel, peçetenin üstüne atla. Evet, dikkat et. Heyecan yapma oğlum. Heyecana gerek yok. Lavabonun öbür tarafına geçmeye çalışırsan daha iyi olur. Tamam güzel, düşme. Evet ha, çok güzel. Çok güzel, zamanın var. Atla lavabonun üstüne. Çok güzel. İn aşağıya. Vur. Yapıştır. Düş aşağıya. Düş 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 düş. Zamanın var. Uç hemen, aç şeyi. Hemen uç, aç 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 aç. Evet aç. Kafayı çarpmamaya çalış çok fazla oğlum. Şimdi sağdan sağa bak. Kafayı çarpmamaya çalış. Sağdan sağdan devam. Devam, hiç durma. Uç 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 uç. Güzel. Güzel. Haydi yetişeceksin yetişeceksin. Gir Gorogo'nun ağzına. Gir gir gir. Yazıya tıkla. Açtığında yazıya.
Yazı yok, direkt şey yaptı.
Yazı. Tamam şimdi direkt yaptı. İlginç bir şekilde direkt yaptı. Hızlıca gidiyorsun. Git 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 git. Çabuk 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 atla. Atla, vur oraya. Vur. Diğerini atla. Ona vur. Vur oraya. Hadi artık vur. Heh. Ona vur.
Vur. Ona vur. Vur. Öbürüne vur. Öbürüne vur. Vur. Al anahtarı şimdi. Alabiliyor musun? Aldın mı? Aldın. Uç. Güzel. Karşıya. Aynen. Gir içeri. Devam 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 devam. Sağdan sağdan sağdan. Dön dön dön. Sola dön. Sola dön. Ha, sağ sağ. Devam devam. Görünüyor. 1.23. Hadi uçarsın. Çık hemen. Gitmen lazım artık. Git. Git. Hiç durma. Bu taraftan soldan soldan git. Aynen git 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 git. 31. Devam. Devam yapacaksın. Yapacaksın, olacak. Aç artık onu. Aç. İn aşağıya, aç artık. Of, aç artık. Oldu be. <laughs> Olmayacak zannettim.
1.45'miş, bayağı erken yaptım.
Ben 35 zannettim. Üzüldüm ya.
Baba bayağı erken yaptım.
Tamam. 1.45'miş. Ben 35 zannettiğim için olmadığını düşünerek üzülmüştüm bile yani saniyeler içerisinde. Ama tebrik ediyorum seni.
Başka ne var?
Takdirler. Altınları toplayacağız. En sonunda boss'u yapacağız. Bakalım altın sürede altınları toplayabilecek miyiz? Şimdi bunları alacağız ilk başta. Sonra masanın üstündekileri alacağız. Öyle bir planlama yaptık kendimizce. Bakalım toparlayabilecek miyiz? Yapabileceğimizi düşünüyorum ben açıkçası. Atla deve değil sonuçta. Sadece hızımızı düşürecek hareketlerden kaçınmamız lazım Muhammed abi. Aynen bunları alalım. Güzel. Pasta. Şurada da var bir tane. Bunu da al. Al onu. Tamam. Şimdi devam et. Sandalyenin üstündekileri al hızlıca. Heh, şunu bu tarafta da var. Onu da al. Çok güzel. Dön şimdi buradan bu tezgahın üstüne uç. Tezgahın üstüne uç. Güzel. Buradakileri al. Dolabın içine girebilirsin. Oraya hiç girme istersen. Oranın içinde de var bayağı bak. Oranın içinde de var var.
Oraya gireceğim.
Gir gir gir. Gir, onun içinde bayağı var. Gir içeriye. Olmadı. Olmadı. Olacak mı? Oldu. Çok güzel. Gir içeriye. İçeridekileri görmemiz lazım ama almak için. Evet, evet görmemiz lazım.
Hepsini aldım.
Hepsini aldın mı? Aldın. 25 altınımız olmuş.
Bir tane kalmış.
Çok güzel. Kaldı mı? Çok güzel. Onu da aldın.
Kaldıydı, aldım.
Aldın. Çok güzel. Dolabı aç oğlum. Orada da var bu arada. Çekmecelerin içi. Gitmeseydin. Çekmecelerin içinde doluydu. Farelerle uğraşmayacaksın burada. Alıp kaçacaksın hemen. Al kaç. Al kaç. Karşıdakileri de al kaç hemen. Al. Al kaç. Al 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 kaç. Kaç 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 kaç. Uf, uç. Aynen güzel. Şimdi yukarıya çıkmamız tekrar gerekiyor ya. Buradakileri de al bari. Tamam, fareler peşinden geliyor. Sıkıştıracak seni. Dikkat et. Dikkat et. Aynen. Şimdi istersen fırın üstünden yukarıya çık. Fırın üstünden yukarıya çık. Tekrar tekrar hiç oyalanma. Şöyle aynen. Fırın üstünden. Fırın içindekileri de al. Al fırın içindekileri de. Yapabiliriz bence. Topla onları da. Aynen genç adam yukarıya çık. Düşmeden aynen bu tarafa. Evet. Tutun oradan. Al oradakileri. Güzel. Onları al. Onları al. Onları al. Onları al. Çok güzel. Çekmecelerin içine al.
Canım.
Al al. Buraya geldik, toparlayacağız oğlum. Yapacak bir şey yok. Geldik buraya. Gir çekmecelerin içine. Şimdi oradakini al. Karşıya geçeceğiz bu sefer. Burayı toparladıysak eğer toparlamışız. Karşıya geçeceğiz. Karşıdaki çekmecelerin içi falan dolu. Uç oraya aynen. Onları al. Çok güzel. Aldın onu da. Yukarıya çık genç adam. Tamamdır. Dön şimdi. Dön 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 dön. Gitme gitme gitme.
Nere?
Aç dolabı. Buzdolabını aç. Buzdolabını aç. Buzdolabının içinde bayağı var, onu almamız lazım. Aç buzdolabını. Uç buzdolabına şimdi. Uç. En alttan başla buzdolabı. En alttan. En alttan başla. Hı. Al onları. Al al al. Hızlıca hızlıca güzel. 46. Çok güzel gidiyorsun. Al onları da yukarıya. Buradakileri de al. Çok güzel. Topla.
Atla kapağı. Atla şimdi tezgahın içine. Güzel güzel güzel. Yukarıya. Buzdolabında bayağı altın var gençler. Bunları almamız gerekiyor. Şu anda 53 altına geldik gördüğünüz gibi. Hepsini toparlayacağız inşallah. Bakalım yukarıda var mıydı? Yukarıda da vardı galiba bir tane. Emin değilim. Emin olmamakla beraber düşme aşağıya.
Ya boş ver.
Düşersen zaman kaybeder. Düş doğru. Boş ver. Uç buradan. Yukarıya uç istersen. Yukarıya halledelim.
Yukarı kat.
Sonra aşağı indiğimizde hallederiz gerisini. Atla atla atla. 55 altın çok fazla almamız lazım oğlum Muhammed. 175 altın almamız lazım. 2,5 dakika falan oldu. Yapabilir miyiz bilmiyorum. Umarım yaparız. Haydi bakalım gençler. Atla.
Hadi şurayı tutturdum.
Şuraya tuttur. Güzel. Buranın içinde bayağı var. Orada 4 tane.
Direkt üstten başladım.
Al onları 4 tane.
Çok muhteşem.
Köşelerde de var. Köşelerde de var. Her köşede var. Her köşede var. Düşmeden. Evet o köşeye atla. Köşeye, köşe düşme aşağıya. Bu köşede de atla. Yaz köşesi, kış köşesi dolu. Şu tarafta da görüyorum ben. Görüyorum. Orada görüyorum. Evet onu al. Evet içeriye girebilirsin. İçerisinde var. Aynen onu da al. Çok güzel. Her şeyde var.
Kapıda da var.
Aynen al onları da çok güzel. Burada ortada da vardı yukarıya doğru. Kapıda da var.
Yaptım ya.
68 aldın. Atla oraya doğru.
Oho.
Aynen. Al onları. Hop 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 hop. Çok güzel. Oranın içindekine gir. Gençler çok heyecanlı. Altınları toplamamız lazım. Altın sürede. Yatağın üstüne çık. Yatağın üstüne. Yatağın üstüne devam et. Yatağın üstüne çık. Çık yatağın üstüne. Şak. Evet tutun. Yatağın üstünde de bir sürü var oğlum. Al onları. Aynen. Al onları. Toparla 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 toparla. Burada yatakların üstünde var. Burada da var. Yapıştır yukarıya vur. Bunları da al. Aynen. Dön bu tarafa. Yastıkların üstünde de var. Yastıkların üstünde şu şey yatağın üstünde yani. Ne derler ona? Başlığında var yatağın bak şurada. Şurada. Burada da var. Heh. Bunları al, almadın. Almıyorsun. Aldın. Çok güzel. Şimdi orada da var. Onları al. Burada yok. Şu, şu, şu. Evet. Dön öbür tarafındakini de al. Oyaladı bizi bayağı ya. Tamamdır. 85 oldu. Gençler yarısını aldık gibi bir şey.
Nereye gideceğim? Şu dolap var.
Şimdi her yerde var yani. Bu dolabın içinde de var. Aynen. Dolabın içinde de var. Al dolabın içindekileri. Al al al. Fareyle konuşmana gerek yok. Dön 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 dön. Devam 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 devam. Şimdi ev evet geldi ama onu yakalayabilirsen.
Çok teşekkürler.
Atla aynen oraya. Atla karşıya. Çok güzel. Oranın içinde de var. Onları al.
Çok iyi zamanlama.
Evet güzel zamanlama. Onları al genç adam. Evin içinde var bir sürü. Şeylerin üstünde var. Evin içindekileri de alacaksın. Şeyin içindekileri de alacaksın. Üstüne de çıkacaksın yani. Trenin bir dahaki gelişinde tezgahın üstüne çıkabilirsin. Hop güzel. Bunları da al. 96 oldu. Yapıyoruz gençler. Olacak diye inanıyorum. 4.22 oldu ama umarım yetişir süremiz. Bakalım süre yetişecek mi onu bilmiyorum. Haydi bakalım. Şimdi şuranın üstünde var.
Nere?
Şuranın üstünde var. Bak görüyorsun. Oraya vurduğunda uçarsın. Evet tutundun. İşte bu. Bunları al. Buradan bak oranın üstünde var. Oraya gelmek için oraya geliyor. Geliyor. Geliyor tren. İşte bu. İşte bu genç adam. Buraya zıplıyorsun. Aynen. Onları alıyorsun. O arada var. Var var var. Orada da var. Atla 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 atla. Al al al. Çok güzel.
Uhu, çok eğlenceli.
Çok güzel. Nereye geldik bakalım. <laughs> Nereden çıktık? 108 altın oldu. Aşağıda da vardır. Şimdi burayı toparladık ama nerede vardı? Nerede kaldı?
Banyoya hiç girmedik.
Banyoya gir, banyoya gir, banyoya gir, banyoya gir, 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 banyoya gir. 108 oldu gençler. Bir sürü aldık ama 108 burada bizim bayağı altın almamız gerekiyor ya işte. Bu buranın altın ayıları Altınla toplanan ayısı biraz süre açısından zor olabilir gençler ama bakalım çözebilir miyiz? Çözeriz. Buranın içinde de var ama aşağıya dalma. Sadece al. Evet tamam, çık yukarıya. Şimdi bu tarafa gel. Evet buraya yukarıya çıktın, tutundun. Oradakini aldın. Oradan da yukarıya zıpla. Oradakileri de al. Evet aynen orada. Bu tarafta da var. Aynen orası. Atla. Oranın içinde yok mu? Yokmuş. Atla içeriye var. Geldik artık, yapacak bir şey yok. Gireceğiz içeriye mecbur. Kır. Vur artık genç adam. Atla aşağıya. Atla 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 atla. Haydi bakalım. Şimdi buradakileri alacağız. Burada bak bir sürü var. 119 diyor. Al onları.
Ya hareket etmedi.
Yürüsene, gitmiyor. At, hareket et artık. Heh. Aç orayı. Bu tarafta geride var mı? Yok. Güzel. Aç buranın kolunu. Şimdi gençler uça uça gidiyoruz. Burada var bir sürü bak. Şunları görüyorsun. Bunları al bu tarafa doğru böyle.
Nice kaplumbağalara gitmeyeceğim.
Kaplumbağalara girmeye gerek yok. Orada altın yok zaten. Devam et. Gel böyle. Onu al.
Bitti.
Yüzme. Ha, aynen öyle.
Dışarı çıkalım.
Şimdi bu tarafa doğru farelerin olduğu yerde bir sürü var. Ölmeden gideceksin oradan. Fareler sana geliyor. Vurma. Ha, vurmakla uğraşma bence oğlum. Zaman kaybı. Zaman kaybı. Atla. Direkt üstlerinden atla. Atla. Aynen. Devam devam devam. Zaman kaybına hiç gerek yok. Topla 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 topla. Direkt buradan uç. İndiğimiz yerden toplayacağız bayağı oğlum. Devam et bakalım. Aşağıya atla. Dikkatli bir yere in. Güzel. Buranın üstündekileri al. Gitme hemen. Şurada kalanları al. Al al al.
Bayağı var burada.
Dolabın içine gideceksin bak. Şu dolabın içindekileri alacaksın. Oraya git. 135 oldu. Atla karşıya. Uç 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 uç. Kaç saniyede alınacağını bilmiyoruz ayının gençler. O yüzden yapmaya devam edeceğiz. Bakalım, umarım yapabiliriz. Şimdi orada yok daha. Orada yok. Oraya gitmene gerek yok. İnme aşağıya. Şuradakileri alacaksın. Gitme aşağıya. Heh.
Şuradakiler.
Evet. Karşıya doğru uçuyorsun. Güzel. Onu aldın. Bu taraftakileri alacaksın. Aynen. Aynen aynen aynen. Uç oraya doğru. Onu al. Aldın mı? Eksik bıraktın. Evet. Onu da aldın. Dön şimdi buradan oraya. Evet. Aşağı düşme. Heh. Oradakileri al. Güzel. Şimdi kaldım bu tarafta. Buradan atlayarak oradakileri al. Şimdi aynen. Karşıya. Çok güzel.
Aşağıda da var.
Şimdi aşağıda da var. Aşağıda ve şeyin altında da var. Bu tarafın altında olması lazım. Bak bak bak. Şuranın altı olması dolu. Evet. Bunları al. 155 oldu. 156. Devam gençler. Devam ediyoruz. Hemen burayı topla topla topla. Ölmeden gidersin. Sıkıntı yok. Zaten 6 canım var. Atlamana zıplamana gerek yok. Şimdi dolabın üstüne çıkıyor gibi 161 oldu. 161, 161, bize 175 lazım. Çok az kaldı oğlum. Hadi bakalım. İnşallah tek altına.
Zaman var mı?
Bilmiyorum ki zaman var mı? Bilmiyorum yani. Zaman var mı bilmiyorum. Devam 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 devam. Devam devam. Var mı burada bir şey daha bilmiyorum. Hadi bakalım. Al onu da 167. Onu da aldın. Nerede altın kaldı bakalım. Şimdi işte bu zurnanın zırt dediği yerdeyiz. Burada altın daha kaldı mı bilmiyoruz. Kalmamış olabilir ki. 168 olduk. 168. Altın kalmadı ya. Devam et. Alabiliriz. Hadi bakalım. Bunları alalım gençler. Alalım. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Haydi. Haydi genç adam. 175 olacak. Bak bunu aldım, 175 olacak. Olacakmış aslında. Dön geriye hemen. Bir tane daha al. Bir tane daha aldım, 175. Evet. Dön şimdi geriye 175. Uç. 8.43. Belki alırız. 9'da belki alırız. Uç. Uç uç. 47. 48. Az kaldı. Acaba alabilecek miyiz gençler? Ben zannetmiyorum. Hiç ihtimal vermiyorum.
Ben de.
Bakalım.
Olmadı ya.
Aldık.
9'muş.
9'muş.
Oldu.
Aa, aldık.
Baba kaç saniye?
<laughs> Ya boşa uğraşmaktan çok korktum yani, o yüzden. Güzel.
8 saniye kala.
8, evet.
7 hatta 98 saniyesi yani bir dakika bir saniye sayabiliriz onu.
Evet gençler, altın ayıcı da aldık ve boss kaldı. Devam ediyoruz.
Boss'u yapıyoruz.
Abonelikleri coşturalım gençler. Abone değilseniz abone olalım. Modlu halinin nasıl kurulduğunu da çok yakında yükleyeceğim gençler. İlk fırsatta halledeceğim gerçekten. Onu şimdi göstermem lazım. Dosyasını bir yere yüklemem lazım. Rahat rahat yüklemeniz için. Ben bütün kontrollerini yaptıktan sonra modlusunu da halledeceğim. Gerçekten çok zorlanıyoruz gençler. Çünkü biz de koca evdeki bu altın mevzusunu daha ilk defa yapıyoruz bu akşam ve umduğumuzdan uzun sürdü. Yani uzun sürdü gerçekten ve yorulduk. O yüzden aboneliği hak ediyoruz. Beğeniyi de hak ediyoruz. Bunları çok görmeyin bize yani. Bakalım, hem böyle Muhammed abi çok güzel bir oynayış sergiliyor. Muhammed abi de özel teşekkür ediyorum gerçekten oğlum. Haydi bakalım atla. Evet, içeriye çok güzel bir giriş yaptın oğlum. Çok güzel giriş yaptın. Haydi bakalım. Şimdi bu sefer halledeceğiz inşallah. Haydi bakalım, hızlıca animasyonları geçmemiz lazım. Hızlıca geçmemiz lazım. Burada başladık.
Oldu.
Şimdi basmamız lazım burada. Hadi bakalım.
Sen basabilirsen iyi olur.
Umarım yapabiliriz. Gençler birkaç defadır deniyoruz. Bunu altın yapamazsak da böyle yayınlayacağım artık. Yapacak bir şey yok yani. Ben hemen ona, bu son denememiz yani.
Son deneme.
Artık gümüşle idare edeceğiz bunu. Yapacak bir şey yok. Ortada kalmaya çalış oğlum. Dikkat et, gitme. Heh, çok gitme. Ortada kalmaya çalış. Kuyruğu hemen şey yap. Ve ilk geldiğinde vurman lazım. Ona vurmaya dikkat et sadece. Güzel. Bir daha zıpla, güzel. Bir daha zıpla, güzel. Geliyor. Bir daha, tamam. Şimdi geliyor sana. Şimdi geliyor ve ona vurman lazım.
Gelsin.
Şimdi geliyor, vurman lazım. Hop vur. Vurdun, çok güzel. Bence canının birini burada harca böyle. Uç şimdi diğer tarafa doğru mesela. Heh. Canının birini böyle harcayıp diğer canı alabilirsin oradan. Heh. Aynen. Şimdi burada dönebiliriz mevzuya. Bu arada acaba öldürdüğümüz zaman tam karşımızda şeyi bıraksak, kurtaracağımız ayıyı bıraksak şey olur mu? Rahat geçer miyiz oraya? Atlarız hemen karşıya geçeriz gibi olur mu?
Ben zaten öyle yaptım bir öncekinde.
Tamam, öyle denk getirmeye çalışalım. Şimdi gençler az bir zamanımız kaldı gene. Bu zaman nasıl bu kadar hızlı geçiyor anlamıyorum. İnanılmaz bir hızla geçiyor burada zaman. Bakalım. Hadi bakalım, dikkat et, atlama, ortada kal. Gene kuyruk gelecek galiba. Ne geliyor? Kafa geliyor. Kafa geliyor. Şimdi vuracağım. Vur. Vur. Vurdun, çok güzel.
Vurdum.
O da oldu.
Çok güzel.
Haydi bakalım oğlum. Olacak bu sefer inşallah. Haydi. Döndürüyor. Şimdi vurmaya başlıyor. Canını verme. Canını vermemeye çalış. Canını verme. Başını vermeyen şehit ol. Başını verme. Aynen. Dikkat et. Şimdi dikkat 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 dikkat. Zıpla. Çok güzel. Zıpla. Çok güzel. Zıpla. Çok güzel. Çok hızlı, çok fazla devam ediyor bunun şeysi işte. Bu beni sinir ediyor ya. Çok devam ediyor burada şeysi. Son sürat, sonunda çok uzun sürüyor ya. Kuyruk yapıyor, el yapıyor. Bu kadar gerek var mıydı ya bunu? Bu kadar gerek olmamalı ya. Şimdi devam, ortada kalmaya çalışıyorum. 4 canım var, canını koru. Canını koru, canını koru. Geliyor o tarafa doğru, canını koru. Evet, koru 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 koru. Al o canı da oradan. Çok güzel. 5 can var.
Oh, canımı korudum ve büyüttüm.
Canını korudun ve can aldın. Şimdi eller devam edecek. Kuyruk gelecek. Hadi artık yapman lazım. Bak zamanımız gittikçe azaldı. Şu anda ben bunu anlıyorum ki bizim baştan buraya daha hızlı girmemiz lazım ki bunu daha iyi yapabilmek için. Başka türlü olmayacak gibi.
Çünkü 2.40 oldu. Yani bak daha bizim adamı 3'te öldürüyoruz. 15 saniyede yanına gidemiyoruz işte. Yani 15 saniyede yanına gidemiyoruz. Geliyor mu? Kafa geliyor mu? Kafa geliyor. Vur. Vur. Oldu. Şimdi bunları geçmek işte çok uzun sürüyor. Bunları geçmek çok uzun sürüyor. Hızlı hızlı geçebilirsek geç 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 geç. Geç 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 geç. Hadi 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 hadi. Çok uzun sürüyor. Çok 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 uzun sürdü. Hadi artık 3-1. 3-1. 15 saniyemiz var. Atla aşağıya. Al onu. Bu tarafa geç hemen. Al onu. Heh, geç oradan. Zıpla yukarıya. Nerede yerimiz? Yerimiz nerede? 9 saniye. Alabilirsin. 10. İn git git git. Hemen üstüne doğru. Evet böyle. Aldın.
Yes, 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 yes.
<laughs> Genç adam, seni takdir ediyorum.
Yeni rekor 15'te 14.
Tebrik ediyorum. Evet gençler, koca evdeki altınlar için bekliyordunuz uzun zamandır ve sonunda yaptık hepsini. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Dosya kalın.
Yorum da yazmayı unutmayın gençler.
Bakın bakın bakın.
Evet gel gel şu kupaları bir görelim. Bir kupaları bir görelim.
Şu kapalı.
Ay çok güzel değil mi? Gel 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 şöyle biraz gel gel bu tarafa gel.
Ay elimde elimde elimde.
Gel. Eline mi aldın? He, kupaları dağıttım mı hemen?
Elime aldım.
Şöyle gel. Evet gençler, altın ayılarını yaptık. Buranın da elmasları kaldı. Onlara da devam edeceğiz.